Bolu Organize Sanayi Bölgesi'ne gideyim oraya. Organize Sanayi.
Evet.
Bolu'ya giriyoruz değil mi herhalde?
Evet.
sekiz Ağustos iki bin yirmi bir Pazar.
Bolu. Bolu Spor.
İstanbul'a gidiyoruz. Şöyle de ısınıp da kapanmasın benim telefon.
Ne yapması?
Kapanmaz. D yüzümüş bura. Bolu büyük değil mi?
Çok da büyük değil ya. Çok büyük değil.
Değil mi?
İlk otuzda bile değildir.
Hı?
İlk otuzda bile değildir nüfus bakımından.
He, bilmiyorum.
Küçük, orta orta şeklidir. İnşallah bak abi, ben tam şey demedim.
Tamam.
Fazla yanıkmışım.
Tamam, ben bakayım.
İstanbul'un fethinden önce Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olan Edirne'nin en önemli anıtsal eseri olan ve şehrin silüetini taçlandıran Selimiye Camii ve Külliyesi iki bin on bir yılında UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine
Edirne. Evet, Selimiye.
O zaman Edirne'deki Selimiye Camii'ne gidecek miyiz?
dahil edildi. Cami on altıncı yüzyılda Sultan ikinci Selim adına yaptırılmış.
Tabii tabii, onun için gidiyoruz ya. Onu, onun için de dahil ettim ben.
Teknik mükemmelliği, boyutları ve estetik değerleriyle döneminin ve sonraki zamanların
E peki Edirne'den şey alacak mıyız? Peynir helvası.
Peynir helvası mı?
en muhteşem eseri olan cami ve külliye, Mimar Sinan'ın ustalık dönemi eseri olarak biliniyor.
Nasıl bozulacak bir şey mi o?
Mimarlık sanatının en görkemli örneklerinden biri olan cami ve külliye, insanın estetik Bir başyapıtı
Kargoyla göndeririz olmasa eve ya. Bozulacak tarzda bir şeyse.
Tamam.
olarak kabul ediliyor.
Nelerde biliyor musun Arzu sen kız?
İnce ve zarif dört minareye sahip
Peynir bilmem nesi ha.
Ne peyniri?
kubbesiyle görkemli cami, iç tasarımda kullanılan ve döneminin en iyi örnekleri olan taş, mermer, ahşap, sedef ve özellikle çini motifleri ve
Edirne'li. Ezine peyniri var. Ezine'den geçeceğiz zaten.
Ezine Çanakkale'nin ya.
ince işçiliğiyle dikkat çekiyor. Kubbe ve kemerlerindeki kadim işleri, mermer döşemeli avlusu ve yapıyla bağlantılı el yazması kütüphanesi, eğitim kurumları, avlusuyla bir
E ha Enez, Enes. Enez evet. Enez'inden kaçtı. Peynir helvası.
Şafak E D S.
Tat, tatlı bir şey miymiş tamam.
sanat temsil ediyor.
Tatlı bir şey mi?
Edirne yöresinden dinleyeceğimiz bir türkünün ardından başka bir kentimize doğru yol alalım.
Peynir gibi ekşi mi? Ha. Tamam alacağız.
Gülcan Kaya, İhsan Köycü'den alınan türküde keten gömlek giyen
yetmiş mi?
Hı hı.
dilinden nazik diyecek.